Yüceltme adına onun sünnetli doğduğu şeklinde bir anlatım tarzı var.
Evet, öyle diyor.
Şimdi ben bunu <laughs> doktorlarla da görüştüm. Yani sünnetli doğmak fazilet değildir. Eksikliktir. Erdemli bir şey de değildir. Yani bunu peygamber için uydururken peygamberimiz o kadar mübarek ki sünnetli doğdu derken aslında peygambere hakaret ediliyor, haberleri yok. Yani sünnetli doğmak insan vücudunda bir azanın eksik olması demektir. Allah böyle yaratmış, fıtraten böyle yaratmış. Bu şekilde. Onun böyle eksik olması, doktorlar onun adına da şey diyorlar. Ben burada orijinal hipospadias diye bir hastalık türü diyorlar. Yani eksik, kabuğun eksik olması anlamında. Yani bu hastalıklı doğmaktır. Peygambere hastalık izafe ediliyor bunu uydururken ama haberleri yok.
Şimdi o şekilde doğan çocukları da kutsal kabul ediyorlar şu anda.
He, sünnetli doğdu falan şekilde. Buyurun.
Şey diyorum hocam, yani o sünnetli, yarım sünnetli olarak şimdi günümüzde de dünyaya gelenler var. Bir de yani o bir fazilet olması değil.
Tam sünnetli yok herhalde, yarım sünnet, evet.
Diğer ikinci bir husus da annesi rüyasında görmüş olabilir. Yani kendisine diğer abartılar değil de rüyasında işte çocuk dünyaya getirdiğinde ismini şöyle koy falan şeklinde bir rüya görmüş olabilir belki.
Evet, onu söyledi zaten.
Ama bu abartılar
Onu zaten söyledi.
Yani bu peygamber olacak filan şeklindeki şeyleri kabul etmek mümkün değil.
tabii değil. O kabul mümkün değil.
Ama anneler hamile kadınlar rüya görür zaten.
Evet, doğru.
Bununla ilgili.
Normal.
Çünkü bütün insanın derdi o çocuktur. Onun endişesi taşır. O da rüyasına yansır.
Tabii. Evet.
Evet, bunlarda da işte çok şeyler var. Niye sünnetli doğmuş? İşte efendim bir daha kimse onun avretini görmesin falan gibi şeyler anlatılıyor. Böyle şeyleri abartı. Halbuki 7. gün Abdülmuttalip tarafından sünnet ettirildiği ve Mekkelilere ziyafet verildiği kaynaklarımızda geçiyor. Biz de bunu kabul ediyoruz. Yani bu şeyin daha doğru, daha tutarlı, daha insani, daha peygambere yakışan olduğunu düşünüyoruz.